Avea Mobil Öğrenci paketiyle 10 dakikası 2 kontörden konuş, yüklediğin kadar SMS kazan. Avea, şimdi konuşma zamanı.
Bebeklere hayat verenlere özel bir tarife vermişiz. Çok mu? Avea Personell tarifesindeki Sağlık Bakanlığı çalışanları bu tarifedeki meslektaşlarıyla ve sevdikleri iki kişiyle ücretsiz konuşuyor. Bu yüzden yüz binlerce sağlık görevlisi Avea Personell tarifesinde. Avea, şimdi konuşma zamanı.
Evde her an elinizin altında, otomobilde sadece bir el mesafesi uzaklıkta. İster önden, ister yandan açın, Pratik Selpak Kutu Mendil yumuşaklığını siz de yaşayın. Selpak başka.
Güç, dizelin ekonomisiyle buluştu. Yeni Chrysler 300C CRD.
Tansaş'ta meyve ve sebzede halk günü. Tüm meyve ve sebze ürünlerinde yarın %25 indirim. Yetişen alıyor.
Sadece küçücük bir kapak Yumoş Extra ile 6 hafta boyunca etkili ve kalıcı koku. Sizin de çamaşırlarınız ekstra koksun. Yeni Yumoş Extra. Daha kalıcısı yok.
Herkesin ideal kartı var mı? 30 liralık alışveriş yapıldı mı? Yapıldı. Alın size. Al da at gazetesine bir bak. 10 tane plazma TV. 20 tane Lig TV aboneliği. Hem de bir yıllık. 30 tane PlayStation. Fortis Türkiye Kupası final maçı bileti. Hem de 250 kişiye bedava.
İdeal Kart Fortis'ten.
Fortis bizi.
Güvenilir alışverişin adresi Migros'ta her gün yüzlerce üründe indirim var. Mesela yarın dana gulaşın kilosu Migros Club Kart'la sadece 15 lira 29 kuruş. Migros, alışverişin en keyiflisi.
Açarsınız, paranız fonda durur. Bir yandan değerlenir, çalışır. İhtiyaç duyduğunuzda harekete geçer. Pratik hesap. Gerekirse kredi açar, otomatik ödeme yapar, kredi kartı ekstresi öder, havale, EFT yapar. Paranız fonda değerlenmeye devam eder. Pratik hesap. Tek hesapta komple bankacılık hizmeti. TEB'den.
Soru. Telefunken 70 ekran televizyona DVD DivX oynatıcı, multimedya kart okuyucu, MP3 artı CD çalar ve VCD oynatıcı entegre etsek ne olur? Tabii ki aile boyu eğlence olur. Peki bu aile boyu eğlence şimdi 632 YTL ve 10 taksit, üstelik bonus kart ve Shop & Mile sahiplerine artı 5 taksitle desek? Evet, bizce de aile boyu avantaj olur. Telefunken Bosch yetkili satıcılarında.
Sadece küçücük bir kapak Yumoş Extra ile 6 hafta boyunca etkili ve kalıcı koku. Sizin de çamaşırlarınız ekstra koksun. Yeni Yumoş Extra. Daha kalıcısı yok.
<laughs> Mavi görünüyor. Galiba bir noktayı gözden kaçırdın. Evet.
Clean and Clear peeling özellikli yüz temizleme jeli. Cilde hassas mikro tanecikleriyle gözenekleri tıkayan ve sivilce oluşumuna zemin hazırlayan kiri ve ölü hücreleri yok ediyor.
Daha iyi görünüyor.
Clean and Clear. Cildiniz kontrol altında.
Yeni Dove yoğun bakım kremi cildinize yoğun nem sağlar. %50 daha fazla nemlendiriciyle cildinizi daha fazla besler, daha yumuşak olmasını sağlar. Üstelik kolayca emilir. Yeni Dove yoğun bakım kremi. Daha fazla nem, daha güzel bir cilt.
Siemens Ankastre ürünlerden özel fırsat. Çok alın, az ödeyin. Siemens yetkili satıcısına gelip 4 adet Siemens Ankastre ürün alan herkese içlerinden biri hediye. Siemens, gelecek evinizde.
Sadece küçücük bir kapak Yumoş Extra ile 6 hafta boyunca etkili ve kalıcı koku. Sizin de çamaşırlarınız ekstra koksun. Yeni Yumoş Extra. Daha kalıcısı yok.
Vitalis'te ikisi bir arada. 1. Özenle seçilmiş ve üretilmiş tahıl taneleri. 2. Karşı konulmaz lezzet. Vitalis hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli. Dr. Oetker Vitalis.
Tansaş fırsat günleri başladı. Tansaş'ta inanılmaz fiyatlar. 13, 14, 15, 16, 17 Mart'ta 40 üründe %40 indirim. Unutmayın, sadece 5 gün. Yetişen alıyor.
World ve Po işbirliğinden dev fırsat. Şimdi World Card'la petrol ofisinde toplam 75 YTL alışveriş yapınca Turkcell hattınıza tam 50 kontör ya da 12,5 dakika hediye. Üstelik birikmiş World puanlarınızı harcamadan World puan kazanmaya devam ediyorsunuz. Binlerce World üyesi petrol ofisi istasyonunda Türkiye'nin kontör kazandıran tek akaryakıt alışverişi sizi bekliyor.
Avea Mobil Öğrenci paketiyle 10 dakikası 2 kontörden konuş, yüklediğin kadar SMS kazan. Avea, şimdi konuşma zamanı.
Evladım bir bahanem var mı?
Bütün buralar benimdi. 3 kuruşa sattım zamanında. Hem al beni yiyorum hem hatırlıyorum diyeceksin.
Yapma ya, tüh be. Ne yapmışım ben böyle ya?
Kendini bahaneye kaptırma amcacığım. Al beni odaklan lütfen.
Al beni, bahanesi çok.